İstanbul Büyükşehir Belediye Meclisi 11 Temmuz 2024'te 30 yaşından gün almış öğrencilerin İstanbul Kart indirim oranlarının %10'a düşürülmesine ilişkin karar almıştı. O karar İstanbul 2. İdare Mahkemesi'nce iptal edildi. İBB Meclisi AK Parti Grup Sözcüsü Murat Türkyılmaz, öğrencilerin İstanbul Kart indirim oranlarına yaş sınırlaması getirilmesine ilişkin kararı mahkemeye taşıdı. Türkyılmaz, Ağustos 2024'te İBB Meclisi kararının iptali için dava açtı.
Baloncudan giden bu mu acaba?
İstanbul 2. İdare Mahkemesi 30 yaş üstü öğrencilere uygulanan indirim kısıtlamasını hukuka aykırı bularak iptal etti. Mahkeme kararında indirim oranının düşürülmesinde yalnızca yaş kriterinin esas alındığına dikkat çekildi. 30 yaş üstü öğrencilerin eğitim seviyesi, eğitim türü, gelir durumu ya da çalışıp çalışmadıkları gibi unsurların dikkate alınmadığı vurgulandı. Kararda kamu yararıyla bireysel haklar arasında adil bir denge kurulamadığı ve uygulamanın bu haliyle hukuka uygun olmadığı ifade edildi. Kararda 30 yaş sınırının kaldırıldığı ve dava konusu işlemin iptaline hükmedildiği belirtildi. Böylece 30 yaş üstü öğrencilere yapılan %10'luk sınırlı indirim uygulaması sona erdi.